Selamlar, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz? Evet arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile videosu karşınızda arkadaşlar. Biliyorsunuz uzun süredir yoktu buralarda arkadaşlar. Evet, One Man Squad Ligi atladı arkadaşlar. Evet. İlk, İlk adamımız gitti. Bot tuttu galiba ama yukarıda çatışmalar var. Yukarıya doğru gideceğim şimdi. Geliyorum. Evet. Birini düşürdüler. Adamı gördüm karşıdan. Şu an sadece bir kişi görüyorum karşıda. Evet. Tamam, bir kişi daha var. Onu da gördüm. Sol taraftan sıkanlar var. Kilimi çaldılar ya. Galiba bu sürgün kilimi çaldı. Onu lobiye sürgün ettik. Bay Prof düşmeydin artık. Düşmeydin. Bu suda mermi yemiyorum ya. Adam headshot yeter bir hal oldu. Musa kardeş. Elveda. O bot benim kilimi mi çalıyor? Şu botu buraya çalmasınlar. Tamam. Güle güle canım içi. Botun ismi var Rambo. Vay anasını. Evet, karşıda ee, hala iki ekip var galiba. Çünkü bayağı kalabalık karşıda çatışıyorlar. Şu anda bir karşıya doğru gideceğim. Hadi be. Adam demek yemedi galiba. Geliyorum, geliyorum. Hadi be, adam bitirdi ya. Oğlum burada kaç takım var? Tamam. Bir tanesi ben çaldım. Zaten benim kilimi çalmışlar burada. Evet, adam taşın arkasında. Evet, şimdi çıkacağım, hemen geleceğim. Aa, Musa da burada hala. Kimse Musa'yı kaldırmamışlar. Yazık. Yazıktır. Lan şimdi adam bizi vuracak. Gördüm adamı. Çık lan. Adam yere yattı galiba. Evet. Oo. Best Yusuf. Best Lider avcı Yusuf. Bundan sonra böyle bileceksin.
Evet. Burayı tertemiz ettik arkadaşlar. Şu anda burada bir ses yok. Aşağı doğru gideceğiz şimdi. Bir lootumuzu yapalım. Biraz silah, biraz mermi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben geldim. Buralarda ses geliyor galiba. Evet, karşıda drop var. Drop'ta da adam var galiba. Ben adam gördüm galiba ya. O gerçekten adam varmış. Maşallah. Hele bir siz çekilin oradan. Hele bir siz çekilin. Adamımız geldi. Düşmüyor adam ya. Adam o kadar mermi yedi. Nasıl düşmüyorsun sen ya? Aha, karşıda biri daha geliyor. Kalleş herif. Arkamdan vuruyorsun hemen. Erkek sen de vursana. Kalleş. Adam böyle indirirler. Arda. Abi. Sen bir dur ya. Ulan. Yakmak böyle değil. Böyle olur. Hadi bakalım. O baygın kesin gitti. Onun kurtuluşu yok. Evet. Arda bitti. Zaten iyi top oynamıyordu. Boş ver. Adam nerede ya? Ö- öldü mü? Hayır, ölmedi. <clears throat> Hah. Taşın arkası değil mi? Evet evet evet. Gördüm seni evlat. Abi iki tane headshot yedi. Nasıl düşmezsin ya? İki kaska ya. Ha. Nihayet bitti. Evet. Burası temiz. Şimdi sağ tarafta sese geliyor. O seslere doğru gideceğiz. Biri geliyor. Yaklaşıyor. Yaklaşıyor. Taşın arkasına geçti. Gördüm seni. Bekle, can basacağım. Oğlum sabırlıyor lan. Bak ismim Nizam. Edep Nizam biraz öğren. Bir can basayım öyle gel. Evet, galiba arkadaşı geliyor. Bize rush atacak. Arkamızı kontrol ettik. Arkada bir şey yok. Evet. Halil. Nizam'ı kurtarmaya mı geldin? Kurtaramazsın evlat. Can çekişe çekişe ölecek o. Bu Nizam nerede? Yani yoksa biri onu çaldı mı ya?
Uzakta sıkan var. Ulan benim Nizam'ı öldürdünüz mü yoksa? Nasıl kıydınız lan? Yeni alan verdi. Alan karşıda. Rakip karşıda. Son beş rakip. Evet, on üç kill. Ya millet çabuk ölüyor arkadaş ya. Biz baskın yapana kadar adamlar birbirini yiyor bitiriyorlar ya. Ne bu canilik ya. Geliyorum. Biraz sabırlı olun. Aha da geldim. Neredesiniz? Ses çıkaran erkekseniz. Biri evin içine mi girdi? Evet evet. Bagili evin içine girdi evet. Ha, Nizam'ı kurtarmışlar. Oğlum sprey belediye böyle atılır lan. Buranın ağası benim ulan. Nizam'ı kurtarmaya çalışıyorlar. Kurtaramazsınız evlat. Bu sefer Nizam'ı kimse elimde alamaz. Nizam! Canım, canım düşmanım, ben geliyorum. <laughs> Temiz. Nizam diğer arkadaşı kimdi? Hmm, diğer ismini okuyamadım. Koro her düzümür. Vay be. Bombacı Yasin. Evet. Biri bak kaçta koşuyor. Ay. Bu kadar kötü sprey olamaz. Son üç düşman evet. Son üç düşman. Şöyle ay kötü at. Neyse. Biz biraz arkada dolanalım. Şu tepe iyi gibi görünüyor. Tamam, biri kaçtı daha. Bir solda koşuyordu ama açılsam sağdaki vuracak. Açılmayacağım. Ulan birbirimize sıksanıza. Bunlar hepsi aynı ekip yoksa. Galiba öyle görünüyor. Öndeki adam onlardan mı? Biri açıldı sağa doğru. Çok fazla bir şey yapacağını zannetmiyorum. Karşı, yeter ki karşında dursunlar. Hayır. Hadi bu adam kaçtı. Oğlum adamları hepsi kaçırdım ya. Nasıl bir sprey yaptırım arkadaş? Neyse. A V M'yi konuşturalım o zaman.
Abime konuşturuyorum abime. Hmm. Bir daha, bir daha göster. Of. Headshot. Ulan sağdaki ne? Aa. Adam yaklaşmış. Hadi. Adamın ayak sesi bile duymadım ya. Yere, yere mi yatmıştı acaba ya? Adam çok yakınıma gelmiş. O kadar olamaz. Hı? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, on beş leş iki bin üç yüz kırk üç hasar, yirmi üç kişilikten fazla hasar vermişiz arkadaşlar. Güzel bir maçtı, eğlenceli maçtı arkadaşlar. Ee, arkadaşlar eski tabletimi sattım. Yeni iPad sekiz nesil aldım arkadaşlar. Evet. E, otuz iki gigabaytı eskisi yetmedi bana. yirmi sekiz gigabaytı aldım. Ee, yeni serisi daha güzel, daha akıcı. Gayet de efsane oynuyor. Yani ben oynayan bir tablet oynuyor. Evet neyse, e, işin şakası bir yana arkadaşlar. E, uzun süredir yoktum arkadaşlar. E, çünkü e, evi tadilata koydum arkadaşlar. Biraz e, evin tadilata girmesi gerekiyordu. E, bayağı bir üç ay falan etti ara verdim galiba. E, şimdi e, kısa bir süreliğine yine de ufak tefek maçlar attık ama e, şimdi artık ciddi ciddi e, sahnelere döndük arkadaşlar. Umarım e, bundan sonra daha güzel, daha bol killi, daha eğlenceli maçlar çıkacağız arkadaşlar. E, arkadaşlar e, TikTok'ta Lider Avcı hesabım var. E, Instagram hesabım Lider Avcı, Facebook Lider Avcı. E, sosyal e, medya hesaplarını takip etseniz seviniriz arkadaşlar. E, YouTube'da yine yoğunlaşacağım arkadaşlar. E, canlı yayın e, şu anda biraz düşünmüyorum. Belki soranlar, geçi özelden yazanlar çoktur arkadaşlar. Ama canlı yayını şu anda düşünmüyorum. Biraz daha e, işlerim var. Onları bittikten sonra belki canlı yayını açarım arkadaşlar. E, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi bundan sonra artık e, yoğunlaşacağım YouTube'a. Artık videolar gelecek. E, handcam gelecek, e, webcam gelecek. E, velhasıl gelecek ki gelecek. Umarım e, güzel maçlar çıkacak arkadaşlar. E, bizimle birlikte oynamak isterseniz e, beraber oynayabiliriz arkadaşlar. Ben e, artık takımlı girme-, girmeyeceğim. Bundan sonra yüksek ihtimalle One Man Squad e, bütün maçlarımı oynayacağım. E, takımlı maçları hmm, yani bilmiyorum. Pek fazla e, sevmiyorum açıkçası. E, kendi numara yani mahalle arkadaşlarıyla oynuyorum. Kendi takımım olmadığım için. Yani onlar da hani herkes kendi oynadığı için e, ben orada e, güzel bir oyun e, yani beğenmediğim oyunlar çıkıyor. O yüzden daha bol killi, daha güzel maça çıkarmak için One Man Squad e, düşünüyorum arkadaşlar. E, siz de bu konuda ne düşünüyorsanız e, yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. E, ya da challenge'lar için e, yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir nasıl bir challenge istiyorsanız e, biz kendimize güveniyoruz. V S atmak isteyen arkadaşlar da var. V S'de atarız. E, V S videoları YouTube'da atarız. E, Teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünün bu kadar. Evet. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere efendim. Allah'a emanet olun.